Merhaba, bugün size aşı çalışmaları ve hangi aşı ne kadar zamanda bulundu bunlardan bahsedeceğim. Dünya bugünlerde ortak bir düşman olan yeni tip koronavirüs Kovid on dokuza karşı mücadele içinde. Bu mücadelenin güçlendirilmesi ve virüsün yenilmesi için aşı ve ilaç çalışmaları devam etmekte. Aşı geliştirilmesi maliyetli ve uzun zaman alan çalışmalar gerektirmektedir. Bir aşı geliştirmenin maliyeti beş yüz milyon ile iki milyar dolar arasında değişmektedir. Bu karşılanılabilir bir maliyet olsa da aşının geliştirilmesi için yapıla, yapılması gereken çalışmalar ve aşının kullanılabilmesi için yaklaşık iki yıl gibi bir süreye ihtiyaç vardır. Önce virüsün izole edilmesi, laboratuvar deneyleri, klinik deneyler, hayvanlar üzerinde denenmesi, insanlar üzerinde denenmesi, yan etkilerin saptanması ve insanlar üzerinde kullanabileceğinin ispatlanması gerekmektedir. Şu anda dünyanın çeşitli ülkelerinde yapılan aşı geliştirme çalışmalarının en erken iki bin yirmi yılı sonunda insanlar üzerinde kullanılabileceği ifade edilmektedir. Uzun gibi görünen bu süre aslında daha önce başka hastalıklar için bulunan aşılara göre çok kısadır. Gelin şimdi daha önce bulunan aşıların ne kadar zamanda bulunduğuna göz atalım. bin dokuz yüz seksene kadar yakalanan on kişiden üçünü genel olarak da milyonlarca insanın ölümüne neden olan çiçek hastalığı aşısı bin yedi yüz yetmiş ve bin yedi yüz doksan altı yılları arasında yirmi altı yıl süren çalışmalar sonunda bulundu. Dünyada her yıl yirmi bir milyon insanı hasta eden ve iki yüz bin kadar insanın ölümüne neden olan tifo aşısı bin sekiz yüz otuz sekiz ve bin sekiz yüz doksan altı yılları arasında elli sekiz yıl süren çalışmalar sonunda bulundu. Sadece ilk kolera salgını olan bin sekiz yüz on yedi bin sekiz yüz yirmi üç yıllarında yüz on bin kişinin ölümüne neden olan kolera aşısı bin sekiz yüz elli dört ve bin sekiz yüz seksen dört yılları arasında otuz yıl süren çalışmalar sonunda bulundu. Eğer önlem alınmazsa ölüm oranı yüzde yüz olan Asya ve Afrika ülkelerinde her yıl yaklaşık elli bin civarında ölüme neden olan kuduz aşısı bin sekiz yüz seksen bir ve bin sekiz yüz seksen beş yılları arasında dört yıl süren çalışmalar sonunda bulunmuştur.
Normalde yüzde yirmi, salgın zamanlarında yüzde otuz üç ölüm oranına sahip olan difteri aşısı bin sekiz yüz seksen üç ve bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında kırk yıl süren çalışmalar sonunda bulunmuştur. Dünya genelinde her yıl iki yüz on üç bin insanın ölümüne neden olan tetanos aşısı bin sekiz yüz seksen dört ve bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında otuz dokuz yıl süren çalışmalar sonunda bulunmuştur. Halen dünyadaki ilk on ölüm sebebinden biri olan tüberküloz aşısı bin dokuz yüz ve bin dokuz yüz yirmi bir yılları arasında yirmi bir yıl süren çalışmalar sonunda bulunmuştur. Dünya genelinde her yıl görülen yirmi kırk milyon vakanın iki yüz üç yüz binini öldüren boğmaca aşısı bin dokuz yüz altı bin dokuz yüz on dört yılları arasında sekiz yıl süren çalışmalar sonunda bulunmuştur. Vakaların yüzde on on beşini öldüren menenjit aşısı bin dokuz yüz altı ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılları arasında altmış sekiz yıl süren çalışmalar sonunda bulundu. Ölüm oranı yüzde kırka yakın olan sarıhumma aşısı bin dokuz yüz on iki ve bin dokuz yüz otuz dokuz yılları arasında yirmi yedi yıl süren çalışmalar sonunda bulundu. Dünyada her otuz saniyede bir çocuğun ölümüne neden olan pnömokok bin dokuz yüz on bir ve bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasında altmış altı yıl süren çalışmalar sonunda bulundu. Her yıl ortalama beş yüz bin insanın ölümüne neden olan grip aşısı bin dokuz yüz otuz bir ve bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında on dört yıl süren çalışmalar sonunda bulundu. Her yıl yaklaşık altmış sekiz bin vaka ve on yedi bin ölüme neden olan Japon ensefaliti aşısı bin dokuz yüz otuz dört ve bin dokuz yüz elli dört yılları arasında yirmi yıl süren çalışmalar sonunda bulundu. Dünyada her yıl iki yüz doksan bin ile altı yüz elli bin arasında ölüme neden olan hemofilus influenza aşısı bin dokuz yüz otuz üç ve bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasında kırk dört yıl süren çalışmalar sonunda bulundu. iki yüzde bir felce ve bunların yüzde beşi ile onu arasında ölüme neden olan çocuk felci aşısı bin dokuz yüz otuz beş ve bin dokuz yüz elli beş yılları arasında yirmi yıl süren çalışmalar sonunda bulunmuştur. Tedavi edilmeyenlerde yüzde yetmiş, tedavi edilenlerde yüzde on ölüm oranı olan ensefalit bin dokuz yüz otuz yedi ve bin dokuz yüz yetmiş altı yılları arasında otuz dokuz yıl süren çalışmalar sonunda bulundu. Hepatit B aşısı bin dokuz yüz kırk üç ve bin dokuz yüz seksen bir yılları arasında otuz sekiz yıl süren çalışmalar sonunda bulundu. Ölüm oranı on binde bir olan kabakulak aşısı bin dokuz yüz kırk beş ve bin dokuz yüz altmış yedi yılları arasında yirmi iki yıl süren çalışmalar sonunda bulundu.
Her gün dünyada üç yüz seksen çocuğun ölümüne neden olan kızamık aşısı bin dokuz yüz elli dört ve bin dokuz yüz altmış üç yılları arasında dokuz yıl süren çalışmalar sonunda bulundu. Sadece bin dokuz yüz altmış yedi yılında hastalığa yakalanan on beş milyon insandan iki milyonunu öldüren su çiçeği aşısı bin dokuz yüz elli dört ve bin dokuz yüz seksen sekiz yılları arasında otuz dört yıl süren çalışmalar sonunda bulundu. Her yıl yüz bin çocuk kızamıkçık sendromu ile doğmaktadır. Kızamıkçık aşısı bin dokuz yüz altmış iki ve bin dokuz yüz altmış dokuz yılları arasında yedi yıl süren çalışmalar sonunda bulundu. Nadiren karaciğer yetmezliğine ve ölüme neden olan hepatit A bin dokuz yüz altmış yedi ve bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında yirmi dört yıl süren çalışmalar sonunda bulundu. Dünyada her yıl altı yüz bin çocuğun ölümüne neden olan rotavirüs aşısı bin dokuz yüz seksen ve iki bin altı yılları arasında yirmi altı yıl süren çalışmalar sonunda bulundu. Dünyada her iki dakikada bir kadının ölümüne neden olan insan papilloma aşısı bin dokuz yüz seksen üç ve iki bin altı yılları arasında yirmi üç yıl süren çalışmalar sonunda bulundu. Gördüğünüz gibi insanlar üzerinde kullanılabilecek aşı üretimi uzun yıllar süren zahmetli çalışmalar sonunda ortaya çıkmaktadır. Bugüne kadar bulunan aşılar arasında dört yılda bulunan da var, altmış sekiz yılda bulunan da var. Çalışmaları devam etse de aşısı bulunamayan hastalıklar da var. Örneğin H I V virüsü ilk olarak bin dokuz yüz elli dokuz yılında görülmesine ve bugüne kadar otuz iki milyon insanın ölümüne neden olmasına rağmen henüz bir aşı geliştirilmemiştir. Fakat bu kovid on dokuz aşısının bulunacağı yönündeki umutlarımızı yitirmemize neden olmamalıdır.